Ananı sikeyim ne diyeceğim unuttum.
Sarı. Yüklü müsün? Çok dedim lan.
Amca kızlar çok bakıyor ya.
Bu kızlar sana niye bakıyor?
Seviyor.
Nasıl seviyor?
Kızlar çok bakıyor, kızlar çok bakıyor. Sarı Kalan'ın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hay Barbiler. Ne oluyoruz ya yine bir gerginlik.
Ya niye alkışlamadınız? Arkadaşlar Sarı Kalan'ın ilk
Adama sarı diyorlar, adam her tarafı siyah. Bu nasıl sarı?
videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere patron uşak oynayacağız. Yani kral vezirin tam tersi değil, aynısı değil. Amca konuşmayı unutuyorum.
Konuş artık. üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Arkadaşlar Sarı Kalan'ın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle patron uşak oynuyoruz. Ee, patron uşak nedir? Hemen açıklıyorum size. Uşaklar patronun her istediğini yapabiliyor. Şimdi arkadan dört tane bize kağıt gelecek. Bu kağıtların üçünde uşak, birinde de patron yazıyor. Patron kim olursa uşaklarının istediğini yaptırabiliyor.
Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Hadi geçelim. Hadi gönder. Sen at. Yunus atacak, biz alacağız. Ben bana kalanı alacağım, söz. Açmayın, bekleyin. Ha, yok açmayın şu an. Açmayın şu an, açmayın.
Sarı lekeli olan Geldi.
Gel buraya. Tamam açmayın, bilmiyorum ne. Vallahi ben de bilmiyorum.
Takas yapabiliriz.
Hayır bak şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle, böyle çevirin. Böyle çevirin. Direkt direkt direkt. <laughs> Direkt direkt böyle. Direkt böyle. Bir, direkt böyle. İki, üç.
Ya
Kime gitti? Kime gitti?
Yüzünde vatan gülüşü.
Abi bu sarı lekeli dedi ama biliyordu.
Amcaoğlu ama bilmiyordu ki. Ben de alabilirdim onu. Vallahi ben de bilmiyordum.
Ne bileyim yani ne diyeceksin ne diyeceğine.
Sarı lekeli falan. Evet en son kalanı aldı o. Arkadaşlar ben mikrofonu e, Kartal'a devrediyorum. Buyurun. Bu videodaki patronumuz olduğu için.
Ver. İstemediğim şey geldi biliyor musun?
Değişmeyi ne istiyor?
Yeniden yapalım.
Bence herkes bir teklif sunsun.
dokuz lira lan. Ver dokuz lirayı al dükkanımı.
Aha dokuz lira.
En çok teklif veren alsın.
Tamam olabilir.
Evet.
Tamam. Sen patron olmak istemiyorsun bu videoda değil mi mesela?
Evet.
Tamam birimize devredeceksin. Herkes sana bir şey sunsun, ona göre devret.
Abi bak biz seninle konuştuk. Ben seninle ilk başına konuştum. E, odada konuştuk ya.
Ama güzel bir teklifle devredebilirim.
sana Sen, sen, tamam sana bir şey söyleyeyim.
Bir de
İstediğini yapacağız bundan. Bak sen de istediğimizi yapacağız. Sen benim yanımda dur, sana hiçbir şey yaptırmıyorum. Söz veriyorum.
Tamam, tamam.
Delikanlı sözü.
Delikanlı sözü.
Tamam.
Bugün de delikanlılık yaptık. Ayol ne oluyor?
Şu an hala patron benim ha. Uzaklaş. Git. Sen git oradan bir çekirdek kap gel.
Hadi hadi.
Git. Bak hala hala ha, hala bak burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Bak bak git Sen git gel.
tamam.
Ne istiyorsun? Telefonun birini vereyim.
Bana biraz yapıcı şeyler Yok.
Tamam telefonu vereceğim. Al vereyim. Direkt veriyorum bak ya.
Şu Samet'i gönderir misin? Patron benim hala. Yürü git. Git çekirdek al gel.
Arabam
Gerçekçi bir şekilde. Hayır ayın yedisinde hesabına bin lira para atacağım.
Samet. Sen, ama sen önce bir git çekirdek al gel. Git.
Ben ne istiyorsan sana Bana Samet'e mi veriyor?
Hayır ya. Samet. Evet Samet.
He,
git hızlıca al gel.
Merhaba, rahatsız ediyorum da. Biraz çekirdek alabilir miyiz? Video video amaçlı. Az bir şey zaten ya.
Teşekkür ederim. Kartal patronum. Patronum alabilirsin. Çekirdek patronum. Az kalmış. Hayır.
Bak şu an Bu kağıt hala bende.
patronum. Patronum.
Artık, <laughs> Artık Artık devreder misin?
patronum. patronum. Gel patron.
Öyle bir şey yok.
Öp.
Sen patronu devreye çektin. Ben senin elini Ben senin elini öpmem.
Hayır, öpeceksin. Öpeceksin. Öpeceksin.
Sen bu patronu devrediyorsun.
Öpeceksin.
Elimde.
Öp.
Samet'e mi devrediyorsun?
Kağıt elimde.
Evet. Öp.
Ne yapacağım?
Öpeceksin.
Elini niye öpüyorum?
Öpeceksin. Öp.
Amcaoğlu Aziz.
Öpeceksin. Ben öptüm.
Vermedi mi?
Ben öptüm.
Vermedi daha.
Daha, daha verme elimde.
Öpeceksin. Ben öptüm.
Öpüyor mu?
Öp. Öp. Öp.
Eğil.
Ben ne yapacağım? Ama sen patronu ben ben eğilmem falan yapamam kusura bakma.
Hocam çökmedi.
Ne yapacağım oğlum?
Çök.
Kızlar bakıyor.
Çök.
Biz ne yaptık?
Adam akıllı öp. Ha,
Tamam.
Patronu Samet'e takdim ediyorum.
Samet'e mi verdi?
Evet şimdi size bir şey söyleyebilir miyim? İçinizden geçtim. Bak baştan paylaşalım. İçinizden geçtim. Gördünüz arkadaşlar ve aldım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Merkeze.
Ee sarı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aa, Ha, bu arada.
Anlaşma anlaşma yok. Verdi bitti.
Ha, Hainlik yapabilirsin.
İstediğini yaptır bu saatten sonra devredemiyorsun da.
Hainlik yapabilirsin.
Sen devredemezsin de.
Tamam.
Sen şimdi sen ne dersen ondayız.
Tamam şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Nereye gidelim? Merkeze gidelim. Tamam ben size bir, bir eğlenelim hep beraber bir gezmeyelim ya. Öne ben oturayım mı yoksa arkaya mı oturayım? Ha doğru patronlar hep arkaya oturur. Sen o tokadı attın ya bana. Sen bok yedin.
Evet.
Tamam ben gidip Instagram'ını istemesini istiyorum. Biz arabada oturacağız.
Kimin?
O kızların.
Ha, kimin istiyor?
Bakayım.
Kim isteyecek kim?
Aziz.
Tamam, Aziz.
Kafama vurdu.
Adam özür dilerim. <laughs> Yapma. Bak merkezde ne istiyorsan yapayım.
Ben o gözlüğü de bir kere alayım. Sen devam et hadi bekliyorum ben.
Azizi. Çekirdek istemeye gelen patronum sizi çok beğenmişti.
Hadi çabuk. Öyle deme. Ben onu öyle dersen senin içinden geçerim.
Patron ne derse o Aziz.
Hadi.
Vurmayacaktın adamı.
Vurmayacaktın.
Patron dinliyoruz hadi.
Ben ama masaj olsun.
Öp. Öp.
Anlaşacağız mı?
Öp. Hayır devam et.
<laughs> Ya abi yok böyle bir şey ya. Kanka çok belli etme de. Çok şey ifşa almayak. Merhaba. Pardon yanlış anlamazsınız. Daha demin gelen arkadaş vardı ya. O sizin Instagram'ınızı istedi de. Alabilir miyim?
Benim sevgilim var.
Sevgilim var. Seni istedi zaten. <laughs> Seni de. Tamam teşekkür ederim. Kusura bakmayın tekrardan. Abi ben dedim. Ben size dedim.
Ne?
Kız diyor ki.
Tamam bir şey sorabilir
Hayır orada da.
Yakınına gitmedi ki ben.
Vermedi ki. Kızın yanına gittim kekeme kekeme. <laughs> Yemin ederim. Ne oldu ne oldu? Gittim tamam mı? Siyah, siyahlı diyor ki. Benim diyor erkek, ben dedim sana sormadım zaten sarışın istiyorum ben dedim.
Açayım açayım patronu. Çilekli
Yavaş git ya sen niye çok hızlı gidiyorsun?
Tamam.
Piyasa yapmayacağız mı? Açın camları indirin. İndirin.
Bu niye bu kadar inmiyor?
O iniyor iniyor.
Ama inmiyor bak sarı.
Alabildin mi?
İniyor. İndir sen de indir.
bir iki. Bir ikiden aşağı alamadım lan.
Piyasa yapacağız.
bir nokta bir.
Ama
Arabalar bekliyor.
Herkes
Patronum benim mağazada kıyafetim vardı onu alabilirim.
Ya sen de bir dur ya.
Aa,
Allah Allah benim canımı sıkma bak.
Patronum. Mağaza, crop, kartal.
Hayır kartal sana giydiririm bak.
Patronum nereye gitmemi istiyorsun?
Ben size diyorum hayır merkeze gitmek yok.
Merkeze gideyim. Merkeze gideceğiz dedin ya.
Ay, tamam merkeze gideceğiz, kararım değişti. Şu an bir yerden iki tane su alacaksınız.
Tamam merkezden alırız patronum.
Tamam burada ben buradaki göbekte size biraz satış yaptırıp param yok.
<laughs> Göbekte.
He.
Burada göbekte polis bekliyor. <laughs> Bize içeri aldıracaksın herhalde.
Merkez. Daha masaj yapayım mı?
Yapsana boynuma yap bak boynuma. Çok sert yaparsan tokadı vururum.
Bakın. Ne yapacaksınız biliyor musun? Ben martıları besleyeceğim daha bir de kaç? Bir, iki, üç tane de yumurta alın.
Üç tane yumurta alacağız.
Evet.
Başka ne istiyorsunuz?
Başka bir de iki tane su.
Evet.
Başka bir şey istemiyorum.
Üç yumurta, iki su.
Şu anlık bu kadar.
Tamam patron.
Oo, sen de yapsana ya. Sen niye masaj yapmıyorsun?
Patronu ben araba kullanıyorum. Ben de uğraşmam.
<laughs> Sen yirmi...
Araba kullanıyorum.
Rahat dur. Rahat dur. Rahat dur. Canını sıkma benim, rahat dur.
Araba kullanıyorum.
Şaka yaptım, gel. Gel patron.
Evet. Ah canım.
Ben buna senin ismin ne olsun biliyor musun? Söyleyeyim mi? Muhittin senin ismin. Senin ismin ne?
Patronum çak. İkimiz birimiz birimiz ikimiz için değil mi bugün patronum?
Yo. Ben bugün tekim. Şa Şakir Tatlı tek. El salla, el salla.
Patronum ama hep Aziz oynuyorsunuz bak. Hiç Kartal oynamıyorsunuz.
Harbi.
Ben onun sağ koluyum.
Sen benim nasıl elin burada ne işi var? Şu abiye sor, şu abiye sor, yandaki arabaya sor. Abi de İstanbul'a nereden gidiyor de. Sor, sor, sor. Kartal, sor.
Ama durmadı ki.
Bekle.
Hadi.
Sor.
Soracak mı artık patronum? Bağırsana.
Tamam ki.
Ay gitti o, ona soramaz, doğru diyor.
Aa.
Biz bir yerde dur da.
Şahap şu dayılara sorsun.
Tamam.
Aziz sorsun şu dayılara.
Aziz sor. Sen sen soracaksın, git şimdi sen soracaksın. Sen emir verdin. Sen ineceksin şimdi, gideceksin İstanbul'dan tarafta diye soracaksın. Öndeki dayıya sor, ekmek el olan dayıya bak e, öndeki.
Tamam, ver.
Ona yetiş. Cam, camı açın, camı aç, camdan beri söylesin, inmene gerek yok.
Yo ineceğim, gidiyorum ben. Söyleyip geleyim. Seni mi kıracağım ya? İstanbul'a nereye gidiyorum diye mi soracağım? Evet. Tamam. Abi selamünaleyküm. Abi İstanbul tarafına nereden gidebilirim ben ya?
İstanbul'a mı gideceksin?
Ya İstanbul'a dönmeye çalışıyorum da buradan sağa sola dön dediler.
Ana bu, bu yolu takip edeceksin.
Buradan mı gideceğim?
Ha böyle direkt gideceksin.
Nereden dönebilirim peki?
Araba nerede?
Aha arabam orada abi.
Bu mu?
Hı hı.
Bak ışıklardan döneceğim.
He, tamam, tamam abim sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Neyse hadi çabuk. Su alıp satış yapacağız bugün. Param yok. Benim yaverim var, bir tanecik yaverim var. Bütün açacağım sahilde.
O yaveriniz mi?
Evet.
Ya verin, ben gittim adama İstanbul nerede diye sordum. Adam harbiden anlattı bana bir de İstanbul'u. Git Kavşak'tan dön dedi.
Keşke ya başka bir yere sorsaydın. İspanya deseydim.
Mantıklı.
Kartal. İn. Biz seni ileriden alacağız. Koş. Koşmaya başla, ben sana dur deyince. Koş. Kartal koş. İn.
Şarkı söylesin dayı.
Aa, dayıyla beraber oyna. Dayının yanında oyna. Dayının yanında oyna.
Dayının orada oynayacak, tamam.
Orada oyna. Koş. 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 Hayır hayır. Kartal.
Kartal. Dayının yanına.
Buradaki dayıyla oynayacaksın. Dayıyla oynayacaksın.
Dayının, dayının yanına.
Dayıyla oynayacaksın.
Koş.
Yürü. Yürü.
Koş.
<laughs> Bu çok zevkli. Şurada dur, şurada dur. Şurada indirme yerinde dur.
Hayır, cebimdeki son paradan da oldu. Yapacak bir şey yok. Devam. Gel. Dayımla yıldızların altında söyledik.
Söyledin mi harbi?
Dayıya para verdin mi?
Verdim. Cebimdeki son parayı verdim.
Kaç para verdin?
elli.
Tamam bana da ver şimdi.
Son. Dedim ya son parayı Ona verdim diye.
Bak bugün çalışacaksınız. Bugün çalışacaksınız. Şoför sen de dahilsin buna.
Ama beni çok çalıştırmayın, tamam mı? Ben araba kullanıyorum ya, zaten çalışıyorum. Senin bak hamallığını yapıyorum burada.
Dört, Tamam sağa çek Aziz geç direksiyona. Tamam.
Aziz'e vermesek olmuyor mu patronu?
Aha pazar. Pazarda bence bir tane dayımın yanında satış yapsınlar.
Patronum yapsınlar dedi yalnız.
Seni bırakırım pazarda bak. Vallahi bırakırım bak.
Sıkıntı yok.
Orada sana başka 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 şeyler sattırırım sana orada.
Beş yıl pazar- Ben beş yıl pazarda çalıştım patronum. doksan bölüm Kuzey Güney izledim.
Oh, you touch my tra-la-la. Mm, my ding ding dong.
Arkadaşlar bakın çıkın artık, ben geriliyorum.
Şey-
Çok zevkli arkadaşlar. Ha.
Ne yapıyorsun?
Şimdi sana bir şey söyleyebilir miyim? Bu geldi bana dedi seni dedi döverim dedi. Öyle ben de atarım ama sen de at.
Tokat mı atacaksın?
Evet. Sen bak sana ne kadar bak, sana bir şey söyleyeyim mi?
Gel bak.
İstediğin hızla vurabilirsin ama aynı karşında sen de buna vuracaksın. Ben bakıyorum. Sen ona daha sert vur. Daha sert vur. Daha sert vur.
Daha sert vur.
Daha sert vur. Daha sert. Daha sert. Sert değil o.
Daha sert o, o şimdi bana karşılık verecek.
Tamam, tamam. Tamam. Hadi gidelim.
Tamam mı?
Evet. Tamam mı? Su mu bir şeyler alacağız arkadaşlar. Hadi alacaklarımız yemek yiyeceğiz daha.
Kulağımı çekiyor sen söylemeden.
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
sen söylemeden
Eğil, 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 eğil. Yürü. Ördek ayak.
Abi adam küfür etti bak.
Öyle yürüyeceksin. Yürüyeceksin. Yürüyecek, yürüyeceksin.
Böyle ördek mi olur ya?
Yürü.
Nasıl
Sen de yürü. Sen çok biliyorsan yürü. Yürü.
Ördek değil bu tazı oldu.
Aa bak benim elime düşen de düşmanın eline düşseniz daha iyiydi.
Taşıyayım mı?
Neyi alacaksın?
Seni. Gel. Gel çık.
Yaya giremez diyor.
Ama kafanı çarpabilir.
Telefonumu tutun. Sen de dursun. Yaverim. Özür dilerim vurduğum için. <laughs> Düşüreceksin, düşüreceksin. Bak bir bir düşür. Seni var ya sana neler neler yapıyorum.
Aa, bu beni boy.
Bırak beni, bırak beni bırak. Bırak, bırak diyorum sana bırak. Yaver dön bunu bırakmıyor.
Bıraksana oğlum.
Ben arkadan bırak zannettim.
Neden? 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 Neden yani neden?
Düş şuraya. Düş şuraya, benim canımı sıkma. Beyler bir yerde bir yemek yemeyelim mi?
Yiyelim patron. Nerede, nerede yiyelim?
Siz yemeyeceksiniz, ben yiyeceğim, siz yiyeceksiniz.
Tamam, nerede yedirelim?
Ben ne yapayım biliyor musun? Size fazla yük olmasın yine.
Ben size kendi
Bana dönerciye, beni dönerciye götürün, ben döner yemek istiyorum.
Kebapçı var hemen şurada bizim. Kokoreççi mokoreççi, köfte.
Ben kokoreç yemiyorum.
Köfte falan.
Yedik bugün.
Köfte möfte.
Ne olur?
Bas da basayım.
Bana burada, ben burada size su satışı yapmak istiyorum. Burada su satacağız arkadaşlar.
Suyumuz yok.
Su alacağız bir yerde. Arkadaşlar Azizi fırla. Fırla fırla fırla. Kaç? yedi sekiz tane su al.
Dört tane alalım.
dört tane, dört tane alın. Tanesini on lira.
Karşıda, Şuradan alsın.
on lira. dört tane su istedim ama tanesini on beş liradan satacaksın.
Oğlum biz seninle anlaşmıştık. Sen niye şimdi bana yüklendin ki?
Sen şimdi dayıma da yardım edeceksin daha dur.
Tamam ederim hadi.
Nerede market nerede? Buradan alacağız ya.
Bak şurada.
Var su. Hayır ya, beni nereye götürüyorsun sen? Gel buradan alacağız direkt. Var gel. Abi selamünaleyküm.
Abi su var mı?
Su alacaktık ama biz. Abi eleman lazım mı sana? Arkadaş için. Şimdi bunu eleman olarak vereyim mi buraya? Çalıştırayım mı burada? Abi bir saat çalışsın seninle beraber değil mi? Ee, arkadaşı yarım saat boyunca bedavaya çalıştırabilirsin istersen. İstediğini yapar. Gerek yok ya. Acıdım ondan sonra da. Hayır hayır.
Herkes En, en
Hayır. İçmiyorsunuz, içmiyorsunuz.
En
fazla satan?
Evet.
Hayır.
En fazla en fazla Hayır.
en getiren bugün görev yapmaz. Kabul mü?
Tamam.
Tamam o zaman istediği bir şey yapmaz.
tamam
Hayır.
Senin istediğin bir şey yapmaz.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Ne yapacağız?
Siz en fazla satan bugün bir tane cezadan, en büyük ağır cezadan kurtulur.
Kaç para? En fazla satan derken en fazla paraya satan.
Evet.
Biz niye dört tane aldık?
Ne, ben içeceğim bir tanesini.
Bize su sattırıyorsun şu an.
Kim dedi onu? Benim kafamı siz karıştırdınız. Azize verin.
Ama ben suyu ben aldım.
Azize ver.
Suyu ben aldım zaten.
Hayır hayır, bu işi kim yapar biliyor musun?
Bak,
Burada yırtık olan kim biliyor musunuz? Sarı.
Ne yapacağım ben bunları?
Su satacaksın. Biz de seni izleyeceğiz.
Kaç paradan istiyorsun bunları?
He?
Kaç paradan?
Tanesini on beş liradan sat.
tamam, O zaman ver mikrofonu bana.
Ben bu suları satacağım mı şimdi? Üç tane suyu.
Parayı bana getireceksin.
Kaç para?
O, kaç?
on beşten
on beş lira çok bu.
on liraya aldık zaten.
beş liradan satayım ben bunları.
on liraya aldık, yemez kurtarmaz.
Tanesini on liradan mı aldın? Sen beş liradan satayım ben bunu.
Hayır on beş lira
Patronum.
Ben bunu kime satacağım ya? Ya bedavaya vereyim insanlara.
Sana bir şey söyleyeyim. üç, üç suyu elli lira.
Çok. Ben bunu bedavaya vereyim insanlara.
Hayır hayır kırk lira.
Vallahi bedavaya vereyim.
kırk lira abi. kırk lira getir ver.
Oğlum kırk lira çok ya. Samet bana bunları cidden sattıracaksın mı burada? Ben bunu kime satacağım? Dayı nerede? Dayı mayı yok mu? Abi oğlum nasıl? O adam nasıl?
Arabalar duruyor, arabalar bak arabalar.
Ha, arabalara gideceğim satacağım bir de.
Evet, evet arabada.
Bu iş akşam.
Tamam satacağım. Bir kişiye satacağım söz.
Hadi.
Bir kişiye satacağım. Abi su içer misin? Kanki su içer misiniz? Harbi marketten aldım, bedavaya vereceğim. Almıyor ki kimse, soruyor.
Şu ana kadar ben hepsini satmıştım.
Ya nereye satıyorsun ya? Almıyorlar, ne yapayım ben? Ben şu dayıma ben hediye edeceğim bunları. İsteyene hediye edeceğim.
Bana ver, bir tane suyu ver.
al. Ay. <laughs> Ulan al bunları da sen sat bari. Ver bedava. Al birini Aziz versin.
Bak sana burada.
Ya. Çocuğa ver ama çocuk aldı, herkes almıyor ki ya. Kanka suyu niye almazlar mesela? Veriyorum bedavaya.
Ben vereyim sen.
Al. Bunu da sana verelim. Heh.
Hayır ben birisine vereyim ya.
He tamam olur. Abi su içer misin? Afiyet olsun abi. Ne demek?
Vereyim.
Kime vereceksin? He dayıya ver ya. Verelim.
Dayıya ver, dayıya ver.
Anksiyete, manksiyete hiçbir şey kalmadı bende bugün. Kanki eyvallah, sağ olasın.
Hadi yemek yemeye gidiyoruz.
Ne istiyorsun?
Ben bir şey ben bilmiyorum, yemek yiyeceğim. Güzel bir yere götürün beni. Yemek yiyeceğiz. Ben yemek yemek istiyorum. Bakın ben kahvaltı yapmadım. Hayır, beni uykudan Döner yiyeceğim.
eyvallah.
Sen de kaş göz işareti yapma, benim canımı sıkma.
Kaş göz Yapmadım ben ya.
Şunu çeksin.
Bir tane.
Niye sen Sana
Beş tane.
İkiniz üç tane çekin. İki tane, üç tane çekin. <laughs> Sarı buraya gel. Sarı buraya gel. En çok ondan korkmuşum. Sen olsaydın yanmıştık. Ne konuşuyorsunuz? Gel abiyle bir tane fotoğraf çekelim.
Gel kardeşim. Sen ünlü müsün?
Yok abi, yavaştan yapıyoruz. O dedin de bugün cezalı oynadığımız için ben de. Tutar mısın şunu? Benim elime kim verdi bunu ya?
Gelsene Turgay abi.
Abi akşama kadar ne diyorsa yapıyoruz.
YouTube'da ismin ne?
Sinan Çalış, Official.
Tamam, takip ediyorum.
Abi?
Aynen.
Abi.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Yok.
Bir gün boyunca istediğini yapabilirsin. Yarım saat de olur. İstediğin içinden geçebilirsin. Bak izin verdim ikisi de. İkisi de. Bu şoför de bunların ikisini alabilirsin. Ya ben benim bunlar benim elemanlar şu an.
E ne yapayım, çalışıyor musun sen burada?
Çalışacaklar abi, mecburlar. Çalışması lazım. İki, şuna su sattırdım bugün.
Oo güzel.
Elemana ihtiyaç varsa on numara satış yapar abi.
Yok kardeşim. Şu an için, şu an için düşünmüyorum.
Abi biz kaçıyoruz.
Neresi abi senin?
Görüşürüz abi.
Kendinize.
Abi sevmeyen olduğu kadar seven de var zaten. Anladın mı bu işi?
Abi orada dayı mesela.
Sil şurayı ya. Şurayı silin. Arkadaşlar sizin hepinizi de sahilde oynayacağım. Burada sakin. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Doğru sahile. Sen de burada oturmanı istemiyorum.
Nerede oturayım?
Şurada otur. Oradan bak bize öyle. Sen az, sen yemek yemeyecektin ki.
Zaten onlar yiyor, ben niye yemeyeyim?
Sen yemeyeceksin. O şoför. Neyse sen?
Şoför.
Şoför. Şuradan bir şarkı söylesene bir dinleyelim ya. Hadi hadi. Yok yok. Şey söyle. Söyle.
Ne söyleyeceğim?
Söyle. Söyle söyle.
Ne söyleyeyim?
Bilmem, bir şey söyle çabuk.
Çilli bom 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 çilli bom. Daha ne söyleyeyim?
Bağır, o ne?
Bağırayım mı? Ama şimdi Bak Erhan abinin dükkanında ayıp olur.
söyle. Ya, Ya sen bağır ya. Ben aşağıda konuştum.
Ne söyleyeyim ama ya? Bir şey söyle. Bir şarkı söyle, onu söyleyeyim patronum.
Issız duvarlarda.
Dön gel bir tanem dön gel desin.
Dön gel bir tanem söyle.
Onun nakaratını nasıl bilmiyor ki ben. Çok güzel söylüyor, bence söylesin.
Onu ben başka bir şey yaptıracağım.
Dön gel bir tanem, dön gel bir tanem.
Bağır, bağır,
<laughs> Daha ne yapayım ben ya?
Şunu kaldır. Aziz. Aziz gel buraya. Tut, bir tane kırılırsa bir karton yumurta kafanda kırarım, alırsın. Bir tanesi kırılırsa. Arkadaşlar şimdi sahile gidiyoruz. İlk önce sahile gitmeden önce bir güzel bir arabayı temizleyelim. Hani araba yerine bunları yıkayacağız arkadaşlar. Yani komple güzel bir temizlik olacak. Bir sahil yaparız. Sahilde de bunları denize menize sokma ihtimalim var. Çok yüksek çünkü. Çünkü bu fırsat benim elime bir kere geçti. Çünkü sarı olsaydı sarı bana çok kötü şeyler yaptıracaktı biliyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar hep beraber araba temizleme. Onlar öyle biliyor.
Arkadaşlar sahile geldik. Geçelim buyurun.
Nereye geçiyoruz? Ben, ben sadece kameraya bir şey söylemek istiyorum. Gelir misin? Ver mikrofonu. Şimdi bu videonun sahibi bendim değil mi?
Evet.
Bana sahilde bir şey yapmayacaksın. Yapmayacağını düşünüyorum.
Yapmayacağım.
Bu videonun part ikisi de gelir.
Fark etme.
Tamam.
Gel gel gel. He he tamamdır. Oh ne güzel ya. Arkadaşlar bir tane çukur açar mısınız dedim size bak. Gelin şurada bir tane çukur açalım.
Patroncuğum.
Birinizi gömeceğim. Bak, o şanslı kişiyi bir kişi gömeceğim. Taş maş açın.
Oy oy.
Ben size orada açın dedim. Geldiniz burada açıyorsunuz. Siz
Beni babam üniversiteye bu yüzden mi gönderdi?
Bana ne bak.
Baba videoyu izlersen.
Patron, tamam patron tamam tamam tamam.
tamam tamam.
Açıyoruz bak açıyoruz yavaş yavaş açıyoruz.
Açın. Hayır yeşil.
Buradan Eslem'e sesleniyorum. Eslem lütfen bunları edit yapma.
Kesinlikle edit yapılacak bu arada.
Bir şey söyleyebilir miyim? Açsana da düzgün düzgün.
Açıyoruz ya ya. Of bak beni çıldırtma.
beş dakika için kartopu gömeceğiz buraya.
Tamam aç aç aç.
Aç aç aç. Hızlı hızlı açın.
Patron yeter bence, buraya yatar biri.
Nereye yeter? Üstünü gömeceğiniz daha.
Tamam,
Neyse. Bir şey söyleyeceğim beyler.
Çok kokuyormuş be.
Çok güzel kokuyormuş. Neyse.
Bokumu açtık, ne yaptık?
Patron tamam bence.
Buraya girecek biri ha.
Tamam buraya girer biri.
Tamam. Tamam. Ayakkabılarınızı çıkartın sen.
Bunun intikamı çok ağır oldu.
Suya girin bekliyorum.
Su mu yok? Ben suya muya giremem.
Soğuk lan.
Bu ne oğlum bu?
Lan dur lan ayakkabı. Gir. Gir hadi gir bekliyorum. Girin. Girin.
Ne demek girin? Girmiyorum Ya.
Girin.
Su mu yok?
Girin.
Su falan yok.
Ya sarı gel buraya. Bak yapmayacağım şeyleri yaptırırsın. Gireceksin. Balıklama atlayacaksın. Hadi bekliyorum hadi. Aziz bekliyorum hadi.
Üçümüz de mi gireceğiz?
Evet üçünüz de gireceğiz.
Hayır
üç kişi kalacak. Üç kişi kalacak. Tamam ikiniz girin, sarı da geliyor arkadaşlar.
Daha yok ben öyle gir o öyle.
Yok patron ne derse o. Patron ne derse o. Üçü girin dedi siz girin.
Burayı bak.
Yo bana belki başka bir şey.
Seni kullanıyor.
Ben sabahtan beri hiçbir şey yapmadım.
Ona göre.
Heh, patron ne derse o.
Dur gitme.
Yaklaş yaklaş.
Önde.
Bırak. Bırak. Bırak.
Ön tarafta.
Bırak. Sana da istediğim yerde kırarım. Çıkart yeleğini. Ben sana diyorum çıkart. Bak benim canımı sıkma. Çıkart. Aziz sen de buraya gel.
Bak.
Böyle durun. Böyle duracaksınız bak böyle. Bak böyle
biz ikimiz miyiz sadece?
Biz niye sadece biz ikimiz ya?
Tamam kafanızı suya sokun.
Niye suya sokuyorsun?
Kafanızı suya sokun. <laughs> Öyle istiyorum canım öyle istiyorum.
Patron ne derse yapar arkadaşlar?
suya mı
Patron patron dediğini yapın.
Ya bak
patronumun dediğini yapın artık. Hadi.
Bak uşak çok konuş bak.
Patronun dediğini yap uşak.
Bak ne diyor?
Ben seni sağ
Burada sen mi konuşuyorsun o mu konuşuyor ya?
Dur böyle. bak, dur, Bekle ben ayarlayacağım sana tamam mı?
Sadece ikimiz mi?
Zaten suya gireceğin için. Sorun yok.
Dur. Bak içime içime yapma içime. Tamam.
Tamam.
Abi ben suya atlıyorum ama. <laughs> Diyorum ben.
Gel buraya.
Ne oldu? Gel buraya. Ben vereyim. Dur dur dur. Dur. Ben sana vereyim patronum dur.
Ben direkt suya atlayamıyorum buradan direkt kaçayım ben. Ben direkt ben yüzerim orada Ukrayna'ya kadar yüzerim.
Gel gel. Gel.
Vallahi yüzer giderim.
Gel bak dur. Dur.
Hadi hadi çabuk ol.
Tutacağım. Bak dur bak.
Bak senden bir ricam bak arkaya gitmesin. Tamam mı? Hadi.
Ya elini çek.
Şuraya, şuraya.
Ya bırakın siz ne çekseniz bırakın ya. Elleme. Ben de olsaydı benim ağzıma sıçardınız. Ağzıma sıçardınız.
Patron patron patron. Yakınlaştır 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 hemen hemen yakınlaştır.
Kaç tane lan?
Daha beş tane var. beş tane var.
Şunu bir çeker misin?
Sıra onda, sıra onda.
Şunun kafasını bir çeker misin? Bir gösterir misin kameraya?
Gel gel.
İntikamım acı olacak.
Gel.
Dur elle. Ya bak ellemeyin. Elleme kafanı kaldır.
Bak, İçi,
Dik
Hadi hadi lütfen bak patronumu dinleyin.
Bak yalakalık yapıyor sana.
Hayır, dur. Bak
O sen
Bak güzelin diye bir şey yapmıyor.
elleme abi.
Patronumu dinleyin. Bak bak patronumu dinleyin he.
Bak elleme elleme elini elini çek.
Tamam, bırak.
Elini çek. Elini çek.
Tamam tamam. Lan dur tamam.
Tamam.
Oğlum. Gel bir şey göstereceğim ben. Gel. Sen de gel. Gel sen de gel. Şöyle bir kafanızı eğin kameraya doğru.
Ya ben bu daha yeni yıkadım ya.
Bir gözükün. Evet. Evet bir gözükün kameraya gözükün. Kafanızı in aşağı in. Lan.
Bak vurma bak vurma bak vurma.
Ama bak senin adaletine başlarım ha.
Tamam iki iki.
İkimiz yaptık.
Adaletine derken sabahtan beri her şeyi bana yaptırdı.
Lan ben yaptım.
Hadi lan.
Ona sert gitti. Sert gitti biraz. Sert gitti.
Ya sikeyim kendini ya.
Bak kartonun üstüne bak.
Ya anasını avradı keşke bana vursaydı.
Tamam Samet tamam. Gözünü seveyim tamam bak, tamam.
Hayır.
Bak en çok bana oynadın bak bugün.
Dur.
Bak bugün en çok bana oynadın.
Videosunda amına.
Ne diyorsun?
Tamam ben şey demedim atma bana atma daha tamam.
Oo. Girersek girerim.
Tamam. Üçümüz bu arada.
Evet
Üçümüz.
Üçümüz girersek girerim.
Yürüme
Yok.
Oğlum kameraya şey şey mikrofonu.
Bak.
Patron ne derse o.
Üçümüz girersek girerim yoksa girmiyorum.
Anca
Videoyu sabotaj ediyorum abi.
Patron ne derse o.
Yok.
Patron.
Sarı sen de sarı. Gir.
Anca bana bak anca bana.
Sarı gir.
Bunlar Allah belalarını versin.
Abi bu ne? Allah şuna bak, ya şuna bak.
Üstüme bak. Bak.
Bak bak hala kabuk düşüyor kafamdan ya. Şuna bak bak.
Ben senden nereden tanıştım ya.
Yeter abi bu ne ya?
Patron abi ben gördün mü benimkini? Oh iyi oldu sana.
Ayakkabıları çıkartın ben iteceğim siz böyle tutacaksınız suya.
Bunu nasıl çıkaracağım ben şimdi? Abi gel de çıkarıver.
Bana ne? Daha kumlayacağım kafanızı durun.
Ne yapacaksın ne yapacaksın?
Geliyorum hemen bekle.
Amca gidin şuraya gözünü seveyim.
Dur. Bak dur.
Onu bulaştırma bak.
Bak video video anlamam alır atarım seni suya.
Amca ben, bu, ben bununla beraber gireceğim ya.
Ben buna girmeyeceğim.
Samet yapma işte onu yapma oğlum. Kafamızda kum oluyor hep yapma.
Abi suya gireceksiniz ya.
Git oraya. Bak bana yaptın zaten git oraya.
Yapmadım.
Sen benim üstüme bir bak üstüme.
Gel çıkartayım gel.
Tamam.
Patron patron dinlemem bak zaten yapacağını yaptın.
Ağzını var ya.
Oğlum bir tek de ben çıplam kanka.
Ya amca ben böyle gireceğim ben başka türlü girmem.
Ben tişört de giyeceğim.
Ne sen ne diyorsun şimdi suya mı gireceğiz?
Tamam suya gireceğiniz sonra ben sizi gömeceğim.
Ne yapacaksın ne yapacaksın?
Gömeceğim daha buradayız. Girin.
Siz gir amca sen can kurtaransın sen biliyorsun.
Kanka kemerli
Ben yüzme bilmiyorum ki.
Ya bak gir.
Tamam tamam sen sen.
Gel. Bek ben atacağım sizi hepinizi. Gel ben atacağım. Ben iteceğim sadece.
Oğlum kemerli ha bunlar önce gitmesin.
Üçümüz gireceğiz ya.
Çıkarsam mı ya?
Ben girmeyeceğim bir bakın ne kadar ediyorum.
Ya ne derin oğlum zaten ya.
Ya iteceğim hadi. Bak değmeyin bana.
Sen, sen bence de çıkarma.
<laughs> O ne oğlum öyle? Abi çek kamerayı çek. Çek ifşa ifşa ifşa.
Çekme çekme.
İfşa.
Giydim ki. Hadi.
Allah belanızı versin.
Tamam girin. Gir. Bir. Telefon falan yok değil mi üstünde?
Hadi Kartal zaten meraklıydı girsin.
Tamam gir.
Varsın tamam.
Hadi hadi bekliyorum. Hadi hadi benim ağzıma sıçardınız. Hadi. Ya yalan konuşma hadi.
Oğlum buz gibi bak. Çok soğuk ya.
Ha, vallahi buz gibi.
Girdin. Girdin git devam et. Devam et. Sarı hepsini atabilirsin serbest. Hepsini atabilirsin. Hepsini atabilirsin.
Oğlum atarım. Kitabı Amma da
Kanki. Ah, ayağım dondu ayağım. Vallahi buz gibi.
Tamam bu kadar yeter abi.
Hayır git.
Ben gitmem. Ben şuraya girip çıkarım. Oğlum buz gibi.
Ya gireceğim.
Şuranı, şuranı yaptın yap. Onları yaptın yaptın.
Lan.
Kanki. Bana arabaya git. Arabanın şeyini aç. Git. Söyle bak. Allah belamı versin. Gitme araba <laughs> petekleri aç.
Oğlum bu videoyu kapatak gitsin Allah aşkına. Götüm dondu oğlum sen kafayı mı yedin amına?
Allah avradını.
Videoyu Gelin hepiniz yan...
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip
böyle videoların
<laughs> böyle videolar gelmesin.
Biz terk ediyoruz.
Böyle videolar.
Ben bana tut onu.
Bizden bu kadar.
Konuşacağım. Dur az. Çıkar artık lan, bassana üstüne. Üstüne bas. Ver bana. Gel.
Bizden bu kadar abi.
Gel.
Kartal.
Arkadaşlar.
Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Çıraklarım.
Neyse gelecek videoda.
Bu videonun devamı gelir.
Allah seni
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu kadar.
Delikanlı dedik lollipop çıktı.
Bu videoya iki bin like gelirse bu videonun ikincisini de çekiyoruz. O zaman seninle görüşeceğiz.
O yine bana çıkarsa peki?
Sana çıkamıyor.
Çıkarsa?
Sana çıkamıyor işte.
Sana çıksa bile
Sen çekmiyorsun. Evet.
İnşallah O ben burada olmam arkadaşlar.
Delikanlı dedik. Delikanlı dedik verdik sana. Sen görüşeceğiz.
ben sana yine bir şey yapmadım. Bu gaza getirdi. Bu, bu.
Ay, daha bir şey yap.
Bak, Bu gaza getirdi. Bırak.
Video bitti mi?
Hayır.
Video bitti, istediğinizi yapabilirsiniz. Yok sen çek abi.
Bak, o...
Lan oğlum.
Samet bak saçımızın dibi.
Kartal Çetin.
Ben Antalya çocuğuyum abi, bu kadar soğuğa alışık değilim.
Hayır, içim doldu.
Bir dahakinde Bak
Ne diyorsun ki, açacaktım ben. Oğlum,
Sen kime
telefon falan varmış. Benim telefon falan onun üstünde.
Sarı.
Yok sarı marı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benle uğraşmanın sebebini gördünüz mü? Arkadaşlar benle görmek bak girin.
Oğlum su yuttum lan ben, su.
Çok güzel.
Ya girelim mi? Siz arabayla mı gideceksiniz?
Delikanlıyım dedi, Mert'im dedi, lollipop çıktı.
Bugün de delikanlılık yaptık. Ayol ne oluyor?
Bir daha güvenip Samet'e bir iş yapar mıyız? Yapmayız.
Mikrofon nerede?
Ağzımızın payını aldık.